Merak. Peşinden koşulacak şey. Peki merak ediyorum. Bu bilgiyle ne yapacaksın?
Merhaba, Merak Listesi'nin 49. bölümüne hoş geldiniz. Ben Çağrı. Bu bölümde size biraz daha farklı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında daha çok yaptığım bir araştırma ya da merak ettiğim şeylerden çok uzun zamandan beri paylaşmak istediğim birkaç hikaye vardı üstte binen. Bu hafta İsmail Gezgin'in Homo Narrans kitabını aldım ve okumaya başladım. Okumaya başladığımda da aslında en eski mitlerden bir tanesinin aslında ölüm üzerine olduğunu okudum ve düşününce de tabii ki de ya bu konuda gerçekten de çok fazla aslında tabularımız var. Üzerine konuşmak da çok zor. Bir taraftan aslında sadece bu ölümle ilgili değil, yas tutma biçimimiz, biz olma halimiz, toplumda neye izin verilip neye izin verilmediklerine dair de beni götürmeye başladı. Bu sorulardan bir tanesi aslında şu ona gitti. Ya biz neden acaba toplumsal olarak çok gülen birisini gördüğümüz zaman ya da çok güldüğümüz zaman neden otomatik olarak birisi şunu söylüyor? Çok gülen çok ağlar. Biz neden buna doğru gidiyoruz? Ve benim zihnimde böyle bir dönmeye başladı. Sonra baktım ve dedim ki ya ben bununla ilgili bir şey anlatabilirim. Ve biraz düşündükçe şuna doğru gidiyoruz. Ya tabii ki de aslında karamsar bir toplumuz. Ne Asya'dayız ne Avrupa'dayız. Tam ortasında jeopolitik öneme sahip bir noktadayız. Bu jeopolitik kelimesinin de merak listesini kullandım ya, daha ne olsun diyorum. Hep merak etmiştim nerede kullanılır bu cümle diye. Ama merak etmeyin, burada bir jeopolitik önemden bahsedeceğim bir bölüm yapmıyorum. Bu bölümde aktarmak istediğim şey karamsarlığın üzerimize nasıl çöktüğü. Yani iyi olan her şeyin baskılamaya çalışmaya başlıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Yani neden çok gülersen çok ağlarsın diyoruz? Neden mutlu olduğumuz için sonrasında ağlayacağımıza inandırılıyoruz? Başka bir şekli mümkün değil mi bunun? Mutluluk ve gülmek ile alıp veremediği var bu toprakların. Yani eğlenceleri bile sevmiyoruz çok fazla. Sevdiğimiz bir taraf var, bir taraftan çok sevmişiz. Mezopotamya toprakları aslında eğlenceyi çok seven bir geçmişe sahipken nedense şu an pek sevmiyoruz, istemiyoruz gibi. Gülenlere hasretle bakıyoruz, mutlu çiftleri kıskanıp mutluluklarını baltalamayı tercih ediyoruz. Hele bir de kayıp yaşanmışsa, bir yas tutuyorsa orada başka bir hisse yer kalmıyor. Çok sevdiğiniz birisinin kaybı sarsıcı tabii ki de. Ancak o kayıp içerisinde o kişiye dair olan yasın yanında hatıraları var, mutlu anları da var ve bunlar da aslında bir taraftan ister istemez içimizde bir neşe getirebiliyor. Yas süreci uzun bir süreç ama hayat gibi stabil değil. Bunun içerisinde farklı duyguların da yerleri var. Tabii bununla bir de herkes farklı şekilde başa çıkıyor. Peki mutlu olduğumuz anlarda neden kendimizi frenlemeye, mutluluğu, sevinci, coşkuyu tüm bedenimizi hissederek geniş zamana yayarak tadını çıkartmaya, yaşamaktan çekiniyoruz? Pek çoğumuz da mutluluğumuzu başkayla paylaşmaktan çekinme hali gözüme çarpıyor. Başkası söyleyince bir anda o şey ya da mutluluk kaybolacak diye korkuyoruz. Nazar değmesinden korkuyoruz. Kapalı kapılar ardında yaşamak istiyoruz ya da orada tercih ediyoruz mutlu olduğumuz, güldüğümüz anları. Sokaklarda dans eden ve bunu çekinmeden yapanların sayısı bir hayli az bizim kültürümüzde. Genelde yapanlara da biraz farklı bakıyoruz ya da farklı etiketler koymayı tercih ediyoruz.
Bunları ilk düşünmeye başladığım zaman 2007 senesiydi ve ben Bolivya'daydım. Oradaki anneanneyi kaybetmiştik. Daha önce söylemiştim, belki bilmeyenler vardır. Ben AFS programlarıyla liseden mezun olduktan sonra bir yılımı Bolivya'da geçirdim. Orada gönüllü bir aile yanında kaldım ve onlar artık benim bir ailem. Orada iki ablam, bir abim, anneannem vardı, akrabalarım var, birçok tanıdığım var. Ve gittiğimde de yani oraya aileye gittiğimde de yanlarında kalmaya başladığımda ilk haftasında tabii ki de tüm akrabaları tanıştırdılar. Anneannemle tanıştığımda şaşırdım. 92 yaşındaydı ama inanılmaz enerji dolu bir insandı. Henüz İspanyolca bilmediğim için biraz zorlandık ilk başta. Çünkü hem o çok daha hızlı konuşuyordu. Ben tam olarak hani neredeyse hiçbir şey bilmediğim için anlaşmakta zorlanıyorduk. Ama yavaş yavaş alışmaya başladım. Ama şunu ilk baştan beri görmüştüm. Enerjisi ve neşesiyle çok büyük bir mutluluk kaynağıydı. Birinci ayında da anneannenin doğum günü vardı. Tüm aile büyük bir yemek salonuna toplandı. İnanılmaz güzel bir ziyafet vardı. Ziyafetin ardından masa kaldırıldı, müzik ve dans başladı. Anneanne hiç yerinde oturmadan herkese dans etmeye başladı. Herkese karşı içki içiyordu. Herkes dansa kaldırıyordu. Gülüyor, kahkahalar atıyor, hikayeler anlatıyor ve inanılmaz derecede büyük bir enerji saçıyordu etrafa. Gelip bana da ikram etti. Hatta böyle ilk ikram ettiğinde ben içemeyeceğimi söyledim. Orada baba bana döndü. Ya onu içersin de anneanne sana ikram etmiş ya da bu halden gidersin dedi. Ve o anda ben de onunla beraber kadehi kaldırma onuruna sahip olmuştum. Bu benim için özel çünkü sonrasında ne yazık ki bu anlar çok fazla olmadı. Bu danslar sırasında gözüme şöyle bir şey çarptı. Anneannem dizleri bitişik yürüyordu. Yani dizlerinden ayaklarını ayırmadan yürüyordu. Normalde böyle yürümüyordu. O yüzden çok farklı geldi. Ben de bunu hemen büyük ablam olan Lezi'ye sordum. O da baktı ve bilmiyorum dedi. Neyse biz böyle bir eğlendik. Gece 3-4'e kadar falan sürdü. Sonra herkes evlerine dağıldı. Orada bir de bir sonraki günde akşam yemeği sadece ailenin yakın akrabalardan oluşan bir büyük bir yemek veriliyor. O yemeğe gittik. Yemekte oturduk. Hep beraber sohbet ediyoruz. Konu dünden açıldı. İnsanlar konuşuyorlar. Ben hala tabii tam olarak İspanyolca bilmediğim için arada bir şeyler yakalıyorum ama tam anlayamıyorum. Bana arada çeviriyorlar falan. Bir anda masada inanılmaz büyük bir kahkaha koptu. Teyze falan gülüyor, anneannem gülüyor. Bütün herkes gülüyor ama anneanne bir taraftan da böyle hafif kızıyormuş gibi davranıyor. Kızıyormuş gibi gözüküyor. Ben anlayamadım. Tam böyle soracağım o sırada birisi bir şeyler daha söyledi ve daha da büyük bir kahkaha koptu ve inanılmaz derecede herkes gülmeye falan başladı. Ben biraz o kahkaha yatıştıktan sonra Lezi'ye sordum. O bana anlattı. Dedi ki, ya sen diyordun ya dün de anneanne neden öyle yürüyor diye. Yatağa tam yatacak işte teyze yatırıyormuş. Anneanne soymuşlar o sırada anneannenin paçalı donu var ve paçalı donunda iki bacağını da tek yerden sokmuş. O yüzden bacaklarını açamıyormuş. Sonra bunu görünce anneanne teyze demiş, ya sen demiş neden bana böyle bir şey yaptın demiş. Niye bunu bana giydirdin? Benim doğum günümde niye bana bunları yapıyorsun falan diye kızmış anneanne. Bunun üzerine de teyze de hani ben yapmadım sen giydin falan demiş. Ondan sonra anneanne demiş ki hem beni böyle giydirdin hem de geçen gün takside donunu düşürmüştün. Çok dikkatsiz oldun Isabel demiş. Sonra ben de bunu gördükten sonra ben de gülmeye başladım ama bir taraftan da teyzeye dedim nasıl ya dedim hani teyze donunu mu düşürmüş takside?
Teyze dedi ki yok öyle bir şey yok dedi. Aslında anneanneden kaynaklıymış dedi. Sonra teyze bana anlatmaya başladı. Ya dedi pazardan dönüyorduk eve. Tam taksi iniyoruz. Ben indim, eşyaları falan aldım. İndim. Anneanne tam inecek. O sırada yerden bir tane külot aldı ve taksiciye demiş şoföre. Evladım böyle şeyler yapıyorsun. Bari temiz bırak. Bak burada unutmuş kız kilodunu deyip kilodunu sallamış taksiye doğru. Takside ikiz aynasından bakmış. Teyze yalnız bu senin olmasın demiş. Ve bir anda teyze böyle hafif böyle tam böyle kızacakken taksiye teyze girmiş araya. Ve anneanneyi almış. Hani teyze diyor ki kıpkırmızı oldum. Yani kilot çünkü annemin kiloduydu. Sabah giydiğini biliyorum diye söylüyor. Gülüyordu böyle. Bir de kendisi çıkarmış. Bir de taksiye laf ediyor falan dedi. Anneanne tabii buna da hayır benim değildi o falan diye kızdı falan güldü. Ama bunu anlatıyorum çünkü gerçekten çok eğlenceli ve 92 yaşında olmasına rağmen bu enerjisiyle inanılmaz bir insandı. Hayattan keyif alan birisiydi. Dansı, eğlence içmeyi çok seviyordu. Ama kısa süre sonrasında birkaç ay sonra aniden hastalandı. Tam da ben o sırada işte orada okul dönemi tersi olduğu için tam böyle mezuniyet zamanı gelmiş. Orada liseye devam ediyordum. Ve mezuniyet orada çok büyük bir olay olduğu için liseden çok büyük bir parti veriliyor. Biz de ailecek oraya gideceğiz falan, her şey belliydi ama tam o akşam, yani mezuniyet olduğu akşamın sabahında anneannenin vefat ettiği haberini aldık biz. Yani herkes tabii ki de bir anda yıkıldı. Çünkü çok sevilen birisiydi. Ve herkes bu kadar üzgünken de ben de mezuniyete gitmek istemediğimi söyledim. Baba ve anne aksine bana dönüp dediler ki anneanne senin oraya gidip eğlenmeni isterdi. Hatta bizim de senin olmamızı isterdi. Ancak bizim yapmamız gereken işler var. İnsanlar ziyarete gelecekler. O yüzden biz gelemiyoruz. Ama sen ablamları, hatta benim kardeşim Jose'yi de al. O ve eşiyle beraber gidin, eğlenin. Ondan sonra gelin. Ama eğlenin kesinlikle dedi. Ben ıkmak ettim yani. Bizim kültürümüzde böyle bir şey yapmak çok yanlış geliyor ama baktım ablamlar falan da evet gideceğiz falan diyorlar. Ama bir taraftan onlar da ağlıyorlar. Neyse bir şekilde biz hazırlandık ve mezuniyet partisine gittik. Önce masada sessiz ve hüzünlüydük yani. İnsanlar gelip hem başsağlığı dinliyorlardı. Ama bir taraftan da konuşuyoruz falan. Tabii müzikler falan var. Herkes eğleniyor, dans ediyor. Sonra yavaş yavaş biz de dans etmeye başladık. Hep beraber biraz içtik. Babamın kardeşi yani amcam Jose biraz daha fazla içti bizden. Ama çok eğlenceli. Gerçekten yeni dans bilgileri öğrendim. Hep beraber güldük, eğlendik ve gerçekten de o an çok keyifli bir vakit geçirdim. Sonra gece tabii biraz daha olunca böyle yine 3, 3.30-4 falan gibiydi saat. Eve doğru döneceğiz. Amca dedi ki ben önce dedi bu çiçeği bırakmam lazım. Elinde çok güzel bir tane bembeyaz güllerden yapılmış haç şeklinde bir çiçek buketi vardı. Bunu dedi anneanneye bırakmam lazım falan dedi. Biz de zaten babalar, babaanne de falan orada olduğu için hep beraber geçelim dedik. Girdik ama yani hafif biz de alkollüyüz. Ben bundan biraz çekiniyordum. Ablamlar da öyle. Ama amca zaten hani bayağı sarhoş, doğru düzgün yürüyemiyor ama onu itiraz edemedik. Ve girdik yani. Daha önce yemek verilen salonda anneannenin tabutu vardı. Herkes etrafından geçmiş oturuyorlar, sohbet falan ediyorlar. Biz kapıdan içeri girdik. Amca Jose bir anda böyle sağa gidiyor, sola gidiyor.
Tam toparlayamıyor dengesini. Bir adım atıyor, iki adım geri atıyor falan derken yavaş yavaş tabuta doğru yaklaştı. Bütün gözler onu izlemeye başladı. Biz babanın yanına oturduk. Babanın gözleri böyle belermeye başladı. Hani kızmaya başladığını gördüm. Amca elinde buket sağına gitti, soluna gitti ama bir türlü koyamıyor tabutun üzerine. Böyle bir 3-4 dakika cebelleşti falan. En sonunda baba kalktı sinirle. Gitti yanına, kolunu tuttu böyle. Buketi bıraktırdı. Tam bunu yaparken bütün böyle salonda bir anda kahkaha başladı. Bütün böyle akrabalar, herkes gülmeye başladı. Baba da ilk başta sinirliyken o da döndü. O da amcayla beraber gülmeye başladılar. Sonra böyle hafif böyle etrafa baktım, herkesin böyle hafif hüzünlüydü böyle gözlerinde. Ama bir taraftan da kahkahalar yükseliyordu. Sonra etraftan biraz daha böyle içki servisi geldi. Herkes kadehini anneanneye kaldırdı ve onunla birlikte oldukları, güldükleri komik olan anları anlatmaya başladılar ve herkes her seferinde kadehi kaldırıp bir diğerine daha fazla anlatmasını istedi. Ve sabaha kadar anneanneyle yaşanılan güzel anlar paylaşılmaya başlandı. Ben bayağı şaşırmıştım böyle bir şey karşısında. Benden anlatmamı istediler. Ve güzel bir paylaşım alanıydı. Çünkü aslında o kişiyi daha fazla onurlandırdığımı fark ettiğim anlardan bir tanesiydi. Şimdi bizim ailede böyle bir şey yaşansa diyorum, yani Türkiye'yi düşünüyorum. Nasıl tepki olacağını, kavgaların nasıl çıkacağını, insanların nasıl birbirine gireceğini biliyorum. Oysa aslında Bolivya'daki ailem o an anneanneyi onurlandırmak ve onun daha mutlu olacağını, onun aslında istediği şekilde onu onurlandırarak çok daha farklı bir şekilde bakıyorlardı duruma. Tabii yas tutmanın farklı şekilleri var. Yani ailem sonuçta sadece gülüp eğlenmedi. Onun kaybı için çok büyük bir üzüntü duyuyorlardı. Çok büyük bir hüzün vardı. Ve bu yüzden de bir yıl boyunca siyah ve lacivert giydiler ki Bolivya'daki insanların ne kadar renkli olduklarını görseniz, yani Google'da aratıp bakabilirsiniz. Bu çok büyük bir aslında değişim ve bunu devam ettirdiler. Her seferinde anneannenin anısı üzerine her seferinde hüzünleniyorlardı. Gerçekten mutsuzlar, gerçekten üzülüyorlardı. Ama bir taraftan da hüzünlerin yanında onun anısını onurlandırmak için de mutluluk ve sevinçlerini de paylaşıyorlardı, gülüyorlardı. Hatta ben böyle bir babaya tuttum, dedim ki ya dedim hani biz burada hani böyle ama Türkiye'de biz bunu farklı bir şekilde yapıyoruz. Ve o yüzden de hani böyle böyle olması beni şaşırttı dediğimde de şöyle bana söyledi. Ya ölüm hep daha iyi yerlere gitmek olarak tasvir ediliyor. Öyle değil mi dedi. Cennete giden birisi için neden sadece yas tutalım ki? Onun cehenneme gittiğinden mi korkuyorsunuz? Biz biliyoruz ki o şu an cennette ve bize bulutların arasından bakarken ağladığımızı değil, onun için mutlu olduğumuzu bilmek istiyor. O zaman niye biz yas tutalım sadece? Onun iyi olduğunu, mutlu olduğunu, huzurlu olduğunu bildiğimiz bir yerdeyken tabii ki de onun bildiğimiz en iyi şekilde, onun nasıl keyif alıyorsa öyle onurlandırmamız gerekiyor dedim. Ve bu çok ilginç geldi bana. O zaman düşünmeye başlamıştım. Ya gerçekten aslında çok daha mantıklı bir şey bu. O zaman neden bizim kültürümüzde çok gülen çok ağlar var? Ya da bir kişinin kaybı karşısında sadece yas tutup tüm duyguları bir yerde kenara atıp sadece yas göstermeye çalışıyoruz ki aslında diğer duyguları yaşamak için içimize canlanmalarına rağmen neden fırsat vermiyoruz?
Tabii sadece Bolivya'da bununla da karşılaşmadım böyle bir şeyle de. Mesela Dia del Mar diye bir günleri var. Yani deniz günü olarak bilinen bir gün var. Ve bugün bir anma günü. Bugün karşısında, bugün şöyle, Bolivya tek okyanus kıyısını Şili'ye kaptırıyor. Bu olay 1883 yılında oluyor ve o zamandan beri Bolivya bir kara ülkesi olmuş. Ve 23 Mart tarihinde olduğu için her sene 23 Mart Deniz Günü, yani Dia del Mar olarak bir anma töreni olarak düzenleniyor. Bana bugün anlatırken herkesin hüzünlendiğini gördüm ki genellikle bir şeye karşı o kadar hüzünlü oldukları pek olmuyor. Yas tutarken de eğlenmeyi, gülmeyi ihmal etmiyorlar. Daha önce anlattığım anneannenin cenazesindeki durum gibi. 23 Mart geldiğinde tüm şehirde yürüyüşler ve bandolarla anma töreni yapıldı. Ben de izliyorum. Herkes yürüyüşe elinde içkisiyle katılmış. Marşlar söylüyorlar ama marşlar böyle hani tam bir anma değil de hafif içerisinde böyle coşkunun olduğu marşlar. Yanlarından geçerken herkes birbirine içkisini gösterip selam veriyor, gülüyor. Ve bu şekilde bir anma yürüyüşü yapıldı. Şimdi buraya kadar belki içkiyi kenara koyarsak bizim kültürümüzde de olacak bir anma gününe benziyor. Ancak benim için ilginç olan kısım bu kayba dair olan hikayede yatıyor. Şimdi hikaye Bolivya'da farklı arkadaşlarımdan, farklı zamanlarda ve yanında kaldığım aileden duydum. O yüzden tarih kitaplarını açıp bakmadım. Yani büyük ihtimalle bu dilden dile anlatılan bir hikaye olarak kalmış. Belki tarih gerçekten de böyle değildir. Ama hikaye benim gerçekten de ilgimi çeken bir taraf. Çünkü bana başımıza gelen kötü olaylara farklı bakabileceğimize dair bir mesaj barındırıyor. Şöyle ki Bolivya'nın Oruro eyaletinde, ki ben burada bir yıl yaşadım, 18. yüzyıldan beri devam eden büyük bir folklorik karnaval var. Bu karnavalda dans etme şansına ben de eriştim ki çok büyük bir keyifti. Hatta 18 yaşındayken dans ederken 2 tane evlenme teklifi aldım. Hatta bir de Miss Bolivia ile tanışıp bana telefon numarasını vermesine rağmen ardından ben telefonumu çaldırdım ve buluşamadık. Belki de başka bölümlerde de bunu anlatırım. Savaş başlamadan önce karnaval başlıyor. Karnavalda farklı dans gruplarının en başında Bolivya Başkanı dans etmesi bir gelenek. Bolivya Başkanı baş melek kostümüyle tüm folklorik grubun önünde dans ediyor. Hep beraber içiyorlar, eğleniyorlar. Şili de bu zamanı fırsat biliyor. Ve tam böyle karnaval başlamışken Bolivya'ya saldırıyor kıyı kesimine. Çünkü insanlar hepsi neredeyse burada olduğu için karnavalda, burada Bolivya'nın orayı koruma şansı çok fazla yok. Ve Şili birkaç gün içerisinde orayı işgal ediyor. Bu haber başkana geliyor ama başkan dans edip eğlendiği sıra içerisinde gülmüş ve böyle bir zamanda şakaya yer yok diyerek kadehini kaldırıp hadi içmeye devam edelim demiş ve danslar devam etmiş. Birkaç gün içerisinde, yani bunun ardından insana ayıldıkları zamansa Şili'nin gerçekten saldırdığı ve kıyı bölgesini tamamen işgal ederek Bolivya'nın son deniz toprağını da elinden aldığını öğreniyorlar. Ve bu hikayeyi anlatmayı seviyor Bolivyalılar. Hem karnavalın her şeyin üstüne olduğunu söyleme şekilleri bu. Çünkü gerçekten de çok önem verdikleri bir şey. Hem de kötü haber dahi alsalar bunu karşılayış ve başa çıkma mekanizması olarak da eğlenmeyi kullanıyorlar, tercih ediyorlar.
Bolivya'dan öğrendiğim ve hayatıma katmak için uzun yıllardır uğraştığım bir başa çıkma mekanizması eğlence. Çok zorlanıyorum. Gerçekten de doğduğumuz andan itibaren bizi işlenen şeyler hep umutsuzluk tarafına, karamsarlık tarafına olduğu için, çok gülersek çok ağlayacağımızı düşündüğümüz için, mutluluğumuzu paylaşmaktan kaçındığımız için, her mutlu olduğumuz ya da iyi haberi paylaştığımızda nazar değinicinden korktuğumuz için hep kendimizi kenarda tutuyoruz. Bize umut etmek bile hor görülüyor kültürümüzde. Ya da bir yas ya da kötü haber karşısında dünyanın sonu geldiğini düşünüyoruz. Bu acımızı yaşama ya da duygumuzu yaşamak yerine o an hissettiğimiz diğer duyguları baskılıyoruz ve toplumsal olarak iyi hallerdense karamsarlığı kabullenmeye doğru bizi sürüklüyor bu süreç. Ve hep beraber aslında bu coğrafya içerisindeyken karamsarlık içinde yaşıyoruz. Ben 13 yıldır annesinin, anneannenin izinden gidip onun gibi hayata neşeyle bakmaya, hatırladıkça gülümseyerek onun için kadeh kaldırmaya çalışarak hayatımı bu bakış açısına doğru çevirmeye çalışıyorum. Çok zorlanıyorum. Çünkü en başından beri öğrendiğimiz şeyler olduğu için onları değiştirmek, farklı bir şeye bakıyor olmak çok zor. Ama gerçekten aslında Bolivyalı olmuş olmak, orada yaşamak, oradanın bana kattıklarıyla beraber aslında hayata çok daha eğlenceli ve keyifli taraftan bakabilmeye çalışıyorum. Oysa ne yazık ki ülkemizde birçok insan için bu çok zor ve belki de imkansız bir şey. Çünkü düşünsenize, kalkıp da şu anda siz dinliyorsunuz. Belki de anneannenin cenazesinde o tabutun başında olan olayı anlatıp sonra insanların gülüp onun hatırasına kadeh kaldırdığını söylediğimde belki de sizler bile yadırgamış olabilirsiniz. Çünkü bildiğimiz bir şey değil bu. Ama hayata eğlence katmak, hayatın her yerinde bunu görmek ve bunun da hayatın yaşam biçimi haline getiriyor olmak bence çok önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü gerçekten de çok gülen çok ağlar diye bir şey yok. Ama tabii ki de kendine gerçekten kehanet diye bir şey var. Belki de bunu söylerken biz kendimiz bunları gerçekleştiriyoruz ama hayat gerçekten de bence çok fazla gülmek için alanlar açıyor. Başkalarının ne düşündüğünü değil de kendimizi nasıl mutlu ediyorsak öyle yaşamaya başlamak gerekiyor. Ama nedense başkalarını düşünmekten kendi hayatımızı yaşayamaz hale geliyoruz. Gülmekten kaçıyoruz, mutluluklardan kaçıyoruz. Ve bazen yeri geldiğinde çok mutlu olduğumuz anlarda bile insanlara mutluluğumuzu göstermek yerine hüzün olarak gösterebiliyoruz, ağlayabiliyoruz ya da mutsuz olduğumuzu söylüyoruz. Çünkü nazar değebilir. Çünkü gerçekten çok mutlu olursak çok daha fazla ağlarız diye korkuyoruz. Bu bölüm böyle sizinle paylaşmak istedim. Homo Narrans kitabına İsmail Gizli'nin anlattığı yerlerden gelen bir şeyle beraber içimde bunlar canlandı ve bunları paylaşmak istedim. Umarım sizler için keyifli bir bölüm olmuştur. Ben çok keyif aldım, özlemini duydum. Bolivya hakkında bir şey anlatmak hoşuma gitti. Tabii aslında Bolivya ile ilgili siyasi olarak da bir şey anlatmak isterdim. Çünkü ben gittiğimde 196 yılda 185 darbe vardı. Ve bu yılın başında tekrardan Bolivya'da bir darbe oldu.
Ve Evo Morales ve MAS ekibi, MAS Partisi sürülmüştü. Ancak şimdi yapılan seçimlerle beraber darbe yapanlar bozguna uğradılar ve MAS tekrardan seçimleri kazandı. Şu an neler olacağını bilmiyoruz ama Bolivya aslında Amerika'nın ilk böyle darbe oyunlarını oynamaya başladığı ülkelerden bir tanesi. Bu konuda çok ilginç bir siyasi tarihi vardır. Hatta birçok eylemlerin ortaya çıkmasını sağlayan ve onların aslında gidişini insanların gözlemlendiği ve deney alanı olarak kullanılan bir yer olduğu için çok fazla darbe teşebbüsü ve gerçek darbeler olan bir ülke. O yüzden belki merak ederseniz onun hikayesine bakmanız farklı şeyleri düşünmek için güzel bir şey katabilir. Onca darbeye rağmen hala gülmeyi seven, başlarına gelen şeylerden aslında iyi şeylerin çıktığını gören ve gülmeyi ve eğlenmeyi, hayattan keyif almayı hep önceliklendiren bir ülke. O yüzden çok sevdiğim bir yer. Bu bölümde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Merak Listesi'nin herkese hoşça kalın.
Merak ediyorum.
Sen de merak ediyor musun? Neyi merak ediyorsun? Meraklı biri misin?
Merakını nasıl gidereceksin?